Ciro Immobile ile tanışın. 2009'da Juventus ile başlayan Ciro Immobile'nin kariyer yolu hiç de kolay olmadı. Siena, Grosseto ve Pescara'daki dönemlerle inişler ve çıkışlar yaşadı. Ardından Genoa ve Torino'da adından söz ettirdi. 2014'te Borussia Dortmund'a transferi bir rüya gibi görünüyordu. Ancak her şey yolunda gitmedi. Sevilla'da kısa bir süre kaldıktan sonra Torino'ya geri döndü. Ve nihayet 2016'da Lazio, Immobile'nin yuvası oldu. Burada parladı, gol üstüne gol attı. Ciro Immobile, kariyer boyunca 460 maça çıkıp 244 gol attı. Ayrıca Ciro, İtalya'da 4 defa, Avrupa Ligi'nde bir defa gol kralı oldu. Immobile'nin kupa koleksiyonunda bir tane Avrupa Şampiyonası, bir tane İtalya Kupası, iki tane İtalya Süper Kupası, bir tane Almanya Süper Kupası gibi çeşitli kupalar var. Ciro Immobile, bir isimden fazlası, bir efsane.